Gelebilir sorularımıza devam ediyoruz. X, Y, Z gerçel sayılar olmak üzere bu X, Y, Z'yi bize sıralayın diyor. Yalnız şöyle bir şey yapmış abi. iki üzeri x'i yirmi beş ile otuz arasında konumlandırılmış. Bak buraya bakıyorum. Burada da elli ile seksen arasında üç üzeri y var. üç ile yirmi bir arasında beş üzeri y var. ikinin acaba hangi kuvvetleri bu aralıklarda gezer? Ha, şimdi bak iki üzeri üç neydi abi? sekizdi değil mi? iki üzeri dört neydi? on altı. iki üzeri beş neydi? otuz iki. Bak dikkat edersen iki üzeri dört ile iki üzeri beş arasında bir yerdedir değil mi şu aralık? O zaman ben x'e şöyle yazıyorum abi. Aşağı yukarı nedir diyorum? dört ile beş arasında bir yerdedir diyebilirim. Şimdi buna baktığımda üçün hangi kuvvetleri bu aralıktadır? Valla üç üzeri üç normalde yirmi yedi yapar. üç üzeri dört seksen bir yapıyor değil mi? Yani aslında yirmi yedi burada, seksen bir burada bir yerde. Bu durumda ben şuradaki y için üç ile dört arasında olabilir diyebilirim. Bak beşe baktığımızda ise şimdi beş üzeri şöyle bir beşti. beş üzeri iki ne yapıyor abi? yirmi beş değil mi? Ya dikkat edersen yirmi beş geçip gidiyor. Yani bunun altında olması lazım. O zaman aşağı yukarı diyorum içine bir ile ikinin arasındadır. Bizim şurası z olacak yalnız. Şunu bir düzelteyim. Şuraya da z yazayım. Evet, şimdi sıralamasını yapalım. Bak bu durumda x en büyük yapıyor. Daha sonra y, daha sonra da z'dir diyebiliriz.